Programımıza hoş geldiniz. Ebu Zerr-i Gıfârî Hazretleri'nin Peygamber Efendimiz'e sorduğu sorular devam ediyor. En son sorduğu kısım geçen programda yaptığımız üzere Hazreti Musa Aleyhisselam'ın suhufundaki neler geçtiğiydi. Daha önce İbrahim Aleyhisselam'ın suhufunda neler geçtiğini sormuştu. Onları okumuş ve onlardan kendimize aldığımız dersleri ifade, ifade etmiştik. Bunların akabinde Ebu Zerr-i Gıfârî Hazretleri yine Peygamber Efendimiz'e kendi hayatına yön vermek ve e, dini mükemmel manada yaşamak ve dünya e, imtihanını kendisi açısından e, zirve bir boyutta tamamlamak için, yani sonuçta bir defa daha dünyaya gelmeyeceğim diyerek en mükemmel manada ben e, hakka ve hakikate göre nasıl yaşayabilirim şeklinde e, dersler alma noktasında sorular sormaya devam ediyor. Ve e, aslında buradan sonraki sorular şu tarzda daha da artır ya Resulallah diyecek. Çünkü artık e, biraz altyapı eksikliğinden dolayı veyahut da neyi soracağını bilemediğinden dolayı burada aslında onu görüyoruz. Yani aslında e, aciz bir talebenin üstadından e, daha farklı tavsiyeler elde etme noktasındaki sorularını görüyoruz. Eğer ki Ebu Zerr-i Gıfârî Hazretleri e, geçmişinde ciddi bir e, ilmi eğitim alsaydı, ki cahiliye dönemi bu mümkün değildi, çok daha farklı sorular sorabilirdi. Fakat bu ana kadarki sorduğu sorular dahi yine harikuladeydi diyebiliriz. Şöyle diyor: Ya Resulallah evsini. Kale Ûsîyke bitakvallah fe innehu re'sül emri küllihi. Ya Resulallah diyor, bana diyor tavsiyede bulun diyor. Yani bu sorduğum şeylerin ötesinde ne yapmamı diyor emri tavsiyede bulunursun. Yani hayatıma diyor daha nasıl bir güzellik katabilirim ve bu hayatı nasıl daha güzel yaşayabilirim diye bir vasiyette, bir tavsiyede bulunmasını istiyor. Peygamber Efendimiz de ona e, çok temel, en temel mevzuyu değinerek bir tavsiyede bulunur. Şöyle diyor: Sana diyor takvayı diyor tavsiye ederim diye söylüyor. Sonra izahını yapıyor. Çünkü diyor hakikaten diyor fe innehu re'sül emri küllihi. Buradaki emri iki türlü ele alabiliriz. Birincisi iş manasında, yani diyor bütün işlerin başı odur diye söylüyor. Bu manada maneviyat noktasında kişinin e, yol almasının en büyük aslında göstergesi, aldığının göstergesi kişinin hayatındaki takva namına sergilediği duruştur. Takvayı Üstad Bediüzzaman beş mertebe olarak anlatıyor. Birincisi diyor, e, şirkten diyor kurtulmak, bu birinci takvadır diye söylüyor. Ki tevhid dairesine girmektir bu. Bu da e, kişinin aslında bir e, Allah korkusuna doğru, Allah'tan karşı sakınmaya doğru bir adımdır. İkincisi diyor, e, küçük günahları terk etmektir diye söylüyor. Büyük günahları terk etmektir diye söylüyor.
Bu da takvadaki ikinci mertebedir. Üçüncü mertebe e, kalbinden diyor masiva Allah dediğimiz Allah'tan başkasının sevgisini kalpten çıkarmaktır. Bu sevgiyi çıkartan bir insan zaten o sevgiden dolayı yapacağı yanlışları da aslında hayattan çıkarmaya başlamış olacaktır. Dördüncü mertebe olarak diyor, kişinin küçük günahları terk etmesidir. Her ne kadar kalbinden masivayı terk etse de kişi yine nefsinin ve benliğinin oyunlarına gelerek yanlışlar yapabilir. E, haram dinleyebilir, haramı konuşabilir, gıybet edebilir bu manada. Yalana belki başvurabilir veyahut da e, harama bakabilir, bunun gibi şeyler yapabilir. E, ve son mertebesi olarak da diyor, artık diyor kendi e, yani dengesiz şekilde öfkelenmeyi terk etmesidir şeklinde diyor meseleyi ele alabiliyoruz diye. E, beş mertebesi de takvayı ifade etmiş. Bu manada bakıldığında e, re'es tabiri var hadiste. Re'es e, bir işin başı manasında geldiği için başlangıç noktası boyutu var, bir de baş manası var. Yani aslında diyor iş takva algısında başlar ve takva algısında biter. Ve bir insanın dindarlığının göstergesi yanlışlara karşı duruşunda belli olur. Allah'ın hukukuna karşı riayeti bir takvadır. Kulların hukukuna karşı riayeti diğer bir takvadır. Ben Allah'ın hakkını yerine getiriyorum diye kulların hakkını çiğneyemez bir insan. Kulların hakkına riayet edip de Allah'ın hakkını da çiğneyemez. Bu manada öncelikle ve öncelikle zaten kul hakkına riayet edebilmesi için önce kişinin kul olduğuna iman etmesi lazım. İnsanların Allah'ın kul olduğuna iman etmesi lazım. Bu açıdan bakıldığında kişinin önce Allah'a imanı, Allah'a imanda derinleşmesi ve Allah'ın sevgisiyle kalbinin dolması takvadaki aslında alacağı yollar açısından önemlidir. Çünkü kişilerin günahlarının büyükleri aslında ve küçükleri e, kulların haklarını çiğnemesiyle alakadardır. İşte büyük günahları kendi iradesiyle terk eden bir insanın küçük günahları terk edebilmesi için Allah sevgisiyle kalbinin dolması lazım. Bu dol sevgiyle dolduğu zaman insanlar artık merhamet eder, şefkat eder kişi. O yüzden onların hakkını çiğneyemeyecek bir boyutu kazanır. Bu boyutta bakıldığında aslında e, kişideki takva algısı, yani hassasiyet algısı, yanlışlara karşı, haramlara karşı hassasiyet algısı ilerledikçe insanın hayatında da dindarlık tam manasıyla yerleşir. Mesela Efendimizin şu sözü de aslında takva ile ilgilidir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya sussun diye söylüyor. Çünkü hayır söylemezse şer söyleyecek, şer söylerse ya fitnelere yol açacak, ya yalan söyleyecek, ya gıybet edecek, kul hakkına girecek. Bu şekilde aslında zulmedecek. O yüzden bakıldığında aslında bu suskunluk da bir takvadır aslında, göstergesidir.
Ve Kur'an-ı Kerim'de cennet e, takvanın zıddı olan ameli salih yapanlara vaat edilmiyor da takva, takvalı olanlara vaat ediliyor. Mesela Nebe suresinde innel müttakine diye söylüyor. Mefazen hadayka ve anabe veya e, başka bir surede meselül cennete vuydel muttakin diyor söylüyor. E, hep cennet müttakilere, takvayı bir karakter haline getirenlere vaat edilmiş. Çünkü bu şekilde ilerleyen bir insan tabiri caizse süt gibi berrak, tertemiz bir hale gelir. Ki fıtratın da sembolü süttür aslında. Bir insan e, süt o kadar temizdir ki mesela dolapta diyelim ki bir peynir açıksa, kabı açık kalmışsa sabaha o koku süte siner. E, aynı şekilde böyle doğallaşan bir insan, fıtratına geri dönen bir insan da çevresine karşı çok hassas olup onun etkilenebilecek, onun kokusuna kendisine bulaşabileceği derece bir e, süt makamına tabiri caizse çıkar. İşte bu boyutta aslında asıl hedef <clears throat> süt gibi berrak olanların gireceği, su gibi berrak olanların gireceği, bal gibi tatlı dilli olanların gireceği ve e, insanlara böyle e, sözleriyle bir e, Kur'an-ı tabirle e, bir şarap gibi ama sarhoş etmeyecek bir şarap gibi insanlara sözü, bakışı, duruşu, manevi lezzetleri verecek derecedeki kişiler aslında cennete girebilirler. Bu tarz e, bir şekilde gelebilmek için de kişinin maneviyatta yol alması lazım. Takvayı yine Bediüzzaman Hazretleri e, diğer bir boyutta şöyle anlatıyor. E, satrançtaki asıl asıl e, savunma hücumdur mantığıyla. Takva aslında diyor vicdanın terbiyesidir diyor. E, vicdan dört unsurdan oluşur. İrade, zihin, his, latife-i Rabbaniye. İradenin diyor terbiyesiyle diyor kişidir ibadeti rahmaniye ulaşır. Bu ibadet rahmaniye insana su getirir. Su gibi berrak hale getirir. E, hissin diyor terbiyesi kişiyi e, neye eriştirir? E, muhabbetullah'a eriştirir. Muhabbetullah'a erişen bir insan, e, yok, e, zihnin terbiyesi kişiyi marifetullah'a eriştirir. Bu marifetullah kişiye e, süt gibi bir ilimi hediye eder. E, süt gibi berrak hale getirir. E, hissiyatın terbiyesi ise muhabbetullah'a insanı eriştirir. Muhabbetullah'ta kişi e, aşk şarabı gibi, şarabı gibi aşk ehli bir hale gelir. Sözüyle her şeyle insanlara aşk-ı ilahiye duyurur. Ve e, lezzet-i ruhani kısmında ise kişi artık e, bal gibi bir tatlı hale gelir. Her şeyle insanlar onun, onunla oturmaktan, konuşmaktan, ona bakmaktan, görmekten, her şeyle ona zevk alacakları bir boyuta kadar ulaşır. Her şeyle insanlara şifa bir makama ulaşır. Bu dördünün diyor oluşturulmasını diyor Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ın genel bir tespitte takva adı verilir diyor Kur'an'da.
Veya kamil ibadet veya ubudiyet-i mutlak adı verilir diye söylüyor. Bu açıdan bakıldığında e, dindarlığın göstergesi ne e, bol bol namaz kılmak değil, dindarlığın göstergesi takvadır, hakka riayet etmektir. Öncelikle Allah'ın hukukuna, sonra kulların hukukuna riayet etmek, hatta bedenin hakkına, ailesinin, çoluk çocuğun hakkına, herkesin hakkına riayet edip her hak sahibinin hakkını vermektir. Efendimizin diğer tavsiyesi, onu okuyalım. Şuydu, bana dedi bunu artır dedi ya Resulallah tavsiyeni. Bunun üzerine Efendimiz de dedi ki sen dedi Kur'an okuma, tilaveti Kur'an'a sarıl diyor. Tilaveti Kur'an üzere ol diye söylüyor. Tilaveti Kur'an diyor senin üzerine hakim olsun. Tilavet Kur'an'ı sadece okumak değil, buna kıraat denilir düz okumaya. Tilavet Kur'an'ın manalarının izini sürerek Kur'an okumak demek. E, ve bu şekilde ilme ve hikmete erişecek şekilde e, Kur'an'la muhataplık anlamındadır. E, bu birinci tavsiyesi Efendimizin ve diyor sana diyor zikrullah üzere olmanı tavsiye ederim diyor. Yani çünkü zikrullah olması şu manada, evet tilaveti Kur'an zihni aydınlatacak. Fakat zikrullah neyi aydınlatır? Zikrullah da elâ be zikrillahi tetmainnül kulüp ayetin bildirdiği üzere kalbi mutmain edecek sırdır. O yüzden bir insanın evet en başta nefsi emmaresi onu şerre yönlendirebilir fakat aklını tilaveti Kur'an'la, hissiyatını zikrullah ile bu manada destekleyerek, geliştirip küllileştiren bir insan nefsine hakim olarak dünyadan şerre bulaşmadan ayrılabilir. Takvada da bu şekilde aslında ilerler. Aslında Efendimiz orada takvada insan nasıl ilerleyeceğinin yolunu söylüyor. Madem dedi iş başta başlıyor, o zaman dedi Kur'an'ı dedi manalarını söyle okursan takvanın öneminin farkına varacaksın. Sonra dedi hissiyatına hakim olabilmek için dedi zikrullah noktasında ilerlersen, kalbinde bu manada e, o noktada doyurursan küçük günahlarla artık boğuşabilecek derecede güçlü bir iradeye sahip hale gelirsin diye söylüyor. E, ve sonra Efendimiz şöyle devam ediyor. فَاِنَّهُ نُورٌ لَكَ fil ard ve zuhrun leke fis sema. Evet. Kur'an'ın tilaveti ve Allah'ın zikri, bu manada zikrin hakikisi Kur'an'ın e, bakiyat-ı salihat dediği ve Kur'an'da geçen cümlelerdir. Nelerdir bunlar? Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber, la havle ve la kuvvete illa billah şeklindeki cümlelerdir. La havle ve la kuvvete illa billah'ın tamamı değil ama bir kısmı geçiyor. Mana itibariyle aslında tamamı da geçiyor diyebiliriz.
Bu beş cümleyi de Kur'an'ın bir zikir metodu olarak baz alan bir insan için diyor. Bunlar diyor dünya hayatında sana nurdur diye söylüyor aklın açısından. Ve diyor semada ki ruhun diyor vefatıyla sema, vefatında diyor semaya çıkar bu durumda. Ve semaya çıkan bir ruh da cennetlik bir ruhtur. Orada diyor senin ruhunun diyor rızkıdır, rızkı olacaktır diye söylüyor. Evet, çünkü buradaki bizim elhamdülillahımız, mesela burada bir insan el, elma yese ve elhamdülillah dese, berzah aleminde orada elma yer. Buradaki hamdimiz orada bir elmamız, buradaki şükürlerimiz oradaki üzümlerimiz, buradaki marifetlerimiz oradaki eriklerimiz, buradaki imanımız oradaki ekmeğimizdir. Bu manada buradaki ibadetlerimiz bizim ahiretteki berzah alemindeki rızıklarımız olarak o alem için aslında bir azık hükmünde oraya biz onları depolamış oluyoruz. Ömür boyu yapılan aslında ibadetlerde aslında bu manada bakıldığında ebedi hayatımızın e, rızıklarını buradan aslında gönderiyoruz. Miraç'ta Efendimiz Aleyhisselam'a İbrahim Aleyhisselam diyor ki e, ümmetine söyle cennetin diyor toprakları diyor boştur diye söylüyor. Oraya diyor ağaçlar diksinler diye söylüyor. Nedir diye sorduğunda la havle ve la kuvvete illa billahil azim, cennete diyor bir ağaç dikmek için söylenen bir cümledir diye söylüyor. Bol bol bu cümleyi söylesinler diye ifade etmiş. Cenab-ı Hak e, Efendimizin bu tavsiyelerine uyarak Ebu Zerr-i Gıfari gibi hayatını dini kemal manada yaşayan e, ve mükemmele odaklı e, kullardan eylesin. El Fatiha.